Ben kendim gelip alacağım, olur mu?
Olur beyefendi, siparişinizi alayım.
Double atmışlar, kimseyi görmedim.
Bir saniye. 9 birincisi, ikincisi de birincisi 9, diğerini bilmiyorum. 9'a verelim. Yok abi ya, nasıl? Başladı hemen ya.
İlk başta manzaraya gittim. Yıldızlara baktım, okumaya girdim. Kimlik doğruladım. Bir oradan çıkıyordu sanki ya. Çok dikkatli bakmadım. 5'te ben okumadan çıkarken geldi. Yani 5 de olabilir, bilemiyorum. Misafire doğru yöneldim. Rapor.
Çüş, ben mi? Ya sen kurallara uymayın. O kameranın diğeri neydi? Termal mi? Onlar izledi bu ya. Ona zaten izleme falan dedim. Beni suçladı. Ben köylüyüm.
Ya yalan söyleme, vampir.
Ya vallahi köylüyüm, bu yandaki götü yapıyor.
Vallahi vampir, vallahi de billahi de vampir.
Bak vampir miyim?
Vampirsin.
He kardeş vampir, tamam bana verin, ben vampirmişim.
Bir numara niye direkt başlatıyorsun ki? Bir de 5 numara kanka, niye öyle küfür ediyorsun ya? Gerek var mı? Okumadaki kimlik, misafirde tablo, bu kadar kanka, başka bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar 4 numara ben güvenlik odasında kamera izliyordum diyordu. O yalan söylüyor. 5 numara da
Bu ikisi.
Hadi ikisi vampir olsa diyeceğim. İkisi niye birbirini ispiyonlasın? Ki büyük ihtimalle şu anlık bir 5 numara 4 numara değildir ya.
8 niye görev saymıyorsun?
9 hiç konuşmadı.
Tamam 5'te yanında.
9 da konuşmadı.
Lobide bırak.
4 numara sen niye öyle dedin kanka?
Biriydi. Ben değilim.
Lale sen 9'dan emin misin?
Ben de Allah rızası için ya.
Güvenlik odasındaydım diyordu.
Lale 9'dan emin misin?
Güvenlik odasında ben vardım oyun boyunca.
Evet.
Arkadaş.
Tamam 9'a verelim.
Lan ver ver 5'e ver, ne 9'u, ne anlatıyorsun sen?
Kime veriyoruz be?
5'e verin 5'e.
O da kız zaten.
Şaka mısınız ya?
Çok şeytansın ha. Yumuşak değil.
Allah'ım ya, böyle gerizekalı.
Bunlar komik değil. Lan senin de ananı sikerim bak.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Olmadı.
Orospu çocuğu.
Sıfır diyecektim.
6-7 ses var mı?
1, 1, 2, 3.
6 sende.
Televizyona vurdum.
Televizyona vurmadım ya.
Televizyonun şeyine vurdum bak.
Tamam.
Hoparlöre vurdum, televizyona vurmadım.
6 ses var mı?
5 numara.
2. Olmadı.
7 ses var mı?
5.
9 sende ses var mı?
Hadi ikra.
7 ses var mı?
Şöyle yukarıya atacak.
Bir şey diyeceğim. Benim
Allah o sesini kapatır mısın?
Abi.
Arkadaşlar, Vampir Köylü için hızlı seviye kasma grubumuz var. Beni ekleyebilirsiniz 8 numara.
Gerek yok.
Seviyesi olanlar, hızlı seviye kasmak isteyenler 8
Hani işte Oyunu başlatıyorum.
Başla.
Talha.
Efendim.
Lan.
2 numara gel.
Arkadaşlar bence 10 numara olabilirim ama 7. konuşmadığı için 7. de olabilir. İlk önce 10.'yu verelim, sonra 7. verelim. Bence 10. verelim ilk önce. Arkadaşlar ben görevleri yapıyordum. Sonrasında zaten bir şey Hasan Çetinkaya ceset bulmuş falan. İlk önce onu verelim, sonra 7'ye verelim.
Ya ben kesmedim ki orada. Birisi kesti, vente atladı. Ben de kim olduğuna bakmaya gidiyordum. Sonra rapor geldi. Ben kesmedim yani. Yalan söyleme sen de 5 numara. 5 numara kesmiş olabilir arkadaşlar. 5 numaraya verin. Ama ben kesmedim. Bakın gerçekten.
Abi bir konuşmayı çok uzatmayın her neyse. 8 numara sen niye açık havuzda şey verildiğinde, rapor verildiğinde yapmadın? Dışarı çıktın daha doğrusu.
Ben Suudi'ye bir şey gösterecektim. Orada işte rapor verildi.
Ben çok pis 10 numaradan şüphelendim. Konuşmasından ayrı, her şeyinden, her neyse bilmiyorum. Siz neye verirseniz ben de ona veririm.
10 numaraya veririm, 10 numara değilse 5.
Küslüğü dağıtmaya çalışacağım.
Demek ki yanlış görmüşsün arkadaşlar. 5 numara kendi kesti.
Beyler tamam.
Ben arkadaşlar.
Konuşmuyor ya.
Arkadaşlar ben 5 numaranın kestiğini düşünüyorum.
Ben bilmiyordum. Oradan bir şey oldu sandım.
Kesin
Ona verelim, ona verelim. Değilse 5'e veririz ya.
Böyle bir
Çıktı,
Ben boş
Ona.
kabiliyetli bir insan.
Yalan atma bu arada.
Herkes 5 numaraya versin herkes.
10.
5 numara.
10 numara verin.
10.
10 10.
5 numara 5. Gözümün önünde kesti arkadaşlar.
Ha, ona yapıştırın.
Keyif raporu yaptı ya. 5 numaraya verin.
Çakın.
5.
10.
Gelin size şimdi göstereyim. Gelin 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 gelin.
Sana da bunu.
Haberleşmek.
Hasano, bir tane vampiri eletin tamam da ölmen gerekiyor bir numarayı eletmemiz için. Peşinden kovaladı diye oy vermem.
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Bence de Sude olabilir mi? Çünkü yanımda dur. Sabahtan beri duruyordur. Ben zannettim vampir olabilir. Sonra ben gittim. Korktum. Sonra ben düğmeye basacaktım. Sonra Çetinkaya bastı. Çetinkay. Bak sen çok aşınıyorsun ha. Sürekli basıp durma. Tamam biliyoruz. Bunu biliyoruz yani. Sude olduğunu biliyoruz. Merak etme hiç.
Abi sen mal mısın amına koyayım? Açık havuzdaydık. Arka bahçeye de vana açma görevim vardı. Onu yapmaya gidiyordum. Vampir olsaydım o zamana kadar süre dolmuş oluyordu zaten. Seni aşağıda keserdim. Sonra zaten haberleşme kesintisi... Ay anasını sikim ne boksu o verildi. Sonra gittik onu yaptık Elif'le birlikte. Elif galiba benim tuttuğumu tutuyordu da o kadar ya.
Ben özel şeyim. Sude'ye dedim onu göstermeye gittim. Yanlış anlamışsın 5 numara. Yani boş boş hemen iftira atma bence birilerine.
5 numara aynen öyle, yanlış anlamışsın zaten. Beni de çağırmıştı onu söylemek için. 2 5 numaradan zaten emin değiliz. Oy kullanmayı geçmek yerine şu 8 numarayı elesek nasıl olur? Çok güzel olur bence ya. Mükemmel olur. Şu 8'i elesek ne olur?
Bence de mükemmel olur. Ve <clears throat> 5 numara seni kovdu diye vampir olmak zorunda değil. Belki görev yerde.
Hayır öyle demedim.
Bence Hasan Çetinkay.
Bir numara gel, bir numara ve iki numara gelin dedim ben.
Hasan sensin.
Evet, bizi çağırdı yanına, sonra da özel köylü olduğunu gösterdi.
Yanlış anlamışsın 1 numara, 5 numara.
Sen nereden dinliyorsun tam olarak konuyu? Kanka boş boş
Uzaktan duyduysan
Tam şu
şey
duymayacaksın.
8'i eleyek ya. Şu 8'i eleyek ya.
Şüphelendim bir numara.
8'i değil de arkadaşlar baş şey yasak 5'e veriyorsunuz.
8'e verin, 8'e.
Vent'ten çıkanı görmediğiniz
Bunu
Sude.
Bir şey söyleyeceğim. Mel abi sen demiş miydin?
Tamam da biz ama böyle bir şey demedik.
sürece bir dakika. Kanka cidden seni kovalamıyordum bu arada.
Sen demiş miydin?
Öyle bir şey demedim ki ben. Ben 100 kişi.
Cidden seni kovalamıyordum. Ben arka bahçeye gidiyordum. Mal mısın? Adamların yanından birlikte ayrıldık. Seni niye keseyim ben?
Sude abla 8'i atsana, 8'i.
Ya
8'i at, 8'i.
Direkt şüpheyi çekiyor mu bu sefer?
vallahi ya. Oğlum ben öyle bir şey demedim oğlum. Demedim ben. Gider kalsın.
Harbi iki de öyle bir şey demedi bu arada. Sen nereden dinliyorsun?